Aa, yok yok yok. Gelin bakalım şimdi toplu kıyım. Toplu kıyım var gençler. Heh, şöyle açığa gelin oğlum, açığa gelin. Açıkta yapacağım moriyi size. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün cellatla oynuyoruz ve mori yapacağız. Oyuna geçmeden önce avantajlarımı göstereyim size eklentilerimle birlikte. Eklentilerimde yanan adam tablosu var. Lanetlerin cezasının mesafesini önemli ölçüde arttırıyor. Hani güçlü oluyor ya, bir dalga oluyor ya, onun mesafesini gerçekten önemli ölçüde arttırıyor. Çok uzağa atıyor. İlk eklentimiz bu. İkinci eklentimiz azap yolunun toplam kullanma süresini biraz arttırıyor. Aslında azap yolu şu an sıkıntı değil. Hani direkt şey yapacağımız için, mor yapacağımız için. Ama yine de koydum bunu. İlk avantajımız en güzeli en sona takıntılar her kime vursam nişan kazanıyorum ama takıntılıya vurursam iki nişan kaybediyorum. Ve her nişan bize yüzde beş başarılı bek saldırılarda bekleme süresini azaltıyor. Toplam yüzde kırka kadar çıkıyor. Gayet güzel gidiyor cellatla, hoşuma gidiyor. Ve diğer avantajı ise cellatla güzel giden kulağım sende. Bir yerden hızlı bir şekilde atladıklarını arkadaşlar altı saniye harelerini görüyorum kurbanların. Tabii bu kırk saniyede bir kullanabiliyorsunuz bunu. Direkt kırmızı bir şekilde pencereden falan atladığında ya da bir, bir şeyin arkasında olduğunda haresini görüyorsunuz. Diğer avantajımız yanlış teşhis. Aslında normalde otuz iki metre dehşet alanı olan katillerde bunu kullanmıyorum ama cellatla gerçekten güzel gittiğini düşünüyorum. Birisini kovalarken sekiz metre daha büyüyor dehşet alanımız ama eğer kimseyi kovalamazken sekiz metre daha küçük oluyor. Bu şekilde daha bir sinsi bir şekilde yaklaşabiliyorsunuz kurbanlarınıza. Üçüncü avantajımız bu. Dördüncü avantajımız ise kan yankısı var arkadaşlar. Bir kurbanın kancaya astığımızda diğer tüm yaralı kurbanlar iyileştirilene kadar kan kaybı durum etkisine giriyor kırk beş saniyeliğine. Daha hızlı kan bırakıyorlar. Ağır yaralı durum etkisi değil, karıştırmayın. Daha sık yere kan bırakıyorlar ve bitkin durum etkisinin altına giriyorlar arkadaşlar. Yani bitkin durum etkisinde tabii ki ani deparla işte koşamıyor. Efendime söyleyeyim. Direkt kum torbası kullanamıyor gibi. Kan yankısı bu Oni'nin de, evet. Oni'nin avantajı. Bir de kırmızı morimiz var. Herkesi morlamaya çalışacağız. Şöyle hazır diyelim. Sizleri de fazla bekletmeden hemen oyunumuza geçelim. Ve eziyet deresindeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım, bol şanslar bana. Hemen şuradan şöyle çiziklere çiziklere gidelim be. Her tarafa izimizi bırakalım. Kokumuzu bırakalım ki. Abi A F K mi lan bu? Yo değil. Merhaba. Yani bir A F K olduğu gibi ama ondan sonra. Oğlum güzel. Hadi be. O, oraya kadar uzanmadı ha. Uzanır dedim belki de. Gerçekten Ghostface'in o şeyi efsane gitmiyor mu? Bunda çok güzel gidiyor ya gerçekten. Direkt aslında kovalasaydık şey yapardık biliyor musunuz? Bakalım ne yapacak? İzleyelim. Hmm. Oraya doğru gitti. Kum torbası mı var? Ne yaptığını şu an tam anlayamıyorum. Bir yer, bir yere doğru gidiyor ama çok uzun sürdü kovalamamız. Ama intikamımızı alacağız, merak etmeyin. Hepsini tek tek avlayacağım. Bu arada bir şey söyleyeyim size, bir şey itiraf edeyim mi? İlk defa yapacağım bunun Morris'ini ha. Hani son kararı veriyorduk ya. Normal Morris'ini hiç yapmamıştım bunun. İlk defa yapacağız Morris'ini.
Jeneratörler bir tanesi bitti ama bir tanesi daha bitebilir. Aha, nereye doğru gidiyor? Hmm. Merhaba. Ah, takıntılıymış be bu. Bütün nişanlarım gitti senin yüzünden. Nerede? Garip bir oyun stiliydi, garip bir oyun stiliydi. Yalnız takla attı, gördünüz mü? Nasıl takla attığını gördünüz değil mi? Şimdi bunu da asalım bir kere. Bütün şeylerim gitti ya. Bütün hepsi gitti. Nişanlarımın. Şuraya bakalım. Burada kimse yok. Nerede oğlum bunlar? Şu en arkadalar galiba. En arkada olabilirler. Hmm, onu iyileştirdiler. Güzel. Şöyle çizikleri bırakalım. Daha çok çizik bırakmamız lazım. Bu aralar biraz oynuyorum. Cellat'la. Daha böyle farklı şeyler yapacağız. Çok çok farklı şey, planlar var aklımda Cellat'la ilgili. Hmm. Burada birisi. Küçük bir tavşan mı görüyorum orada? Küçük bir tavşan mı görüyorum? Ulan tavşan. Sen de bu ani depar olduğunu tahmin etmeliydim. Ah! Gördünüz mü? T-bag yapıyor. Ah! Neden? Neden T-bag yapıyor ki? Anlayamadım. Abi avantajın güzelliğine bakar mısın ya? Nasıl önüne çıktım gördünüz mü direkt? Tekrar. Güzeldi. İyiydi, iyiydi, iyiydi. Çok güzel gerçekten. Tam bunun için yapmışlar. Basement'a götürebilir miyiz aslında? Götürürüz. Niye götürmeyelim? Neden olmasın? Çok çok hoşuma gidiyor ya bu katil. Cellat inanılmaz hoşuma gidiyor. Silent Hill'i seviyorum ya. O yüzden olabilir. Ha derseniz derseniz ki oyunu bitirdim mi? Hepsini oynadım ama hiçbirini bitiremedim açıkçası. Yani hepsini, birçoğunu oynadım. Hepsini yalan olur. Hepsini oynamadım. PlayStation bir ve ikide çok oynadım. Hmm, burada birisi var galiba. Merhaba. Aga buna vurmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok be kardeşim be. Sürekli de karşıma çıkıyorsun. Buradan aduket atabilir miyim ona? Yemez, o kadar da değil değil mi? Oradan fırlatsam aduketi çok güzel olurdu ama. Yeseydi yani. Nereye doğru? Aa! Bunda demir irade mi var? Palet yok galiba. Bunu asmış mıydık? Bir kere daha asalım.
Ardından patır patır dökülecek hepsi. Hiç merak etmeyin. Kurtuldu. Gel kardeşim. üç jeneratör kaldı. Hızlı olmamız gerekiyor. Çok seri olmamız lazım. Bunu yapmıyorlar. Ee, bakalım buradakini mi yapıyorlar? Aha, hepsi burada. Ama o gitsin. Sıkıntı yok. Buradaki jeneratör kimse yapmıyor bunu herhalde. Bunu bir depikleyelim. Şu kan yankısı iş yapıyor mu acaba ya? Arkadaşlar. Hiç dikkat edemiyorum ha. Pek kullanmıyorlar ama. Buraya doğru koştu galiba o, değil mi? Yo, buraya doğru koşmadı bu. Ha, buraya doğru gittin sen. Merhaba. Kardeşim sana da yapacak hiçbir şey yok. Bunu kaçıncı atışımız? Aa, vurmadı. Biraz daha biraz daha erken yapmam lazımdı. Hadi be. Oradan da vurmadı. Hmm. Bu jeni yapan arkadaş nereye gitti acaba? Orası sorun. Yakalayamadık bir türlü şöyle ya. Direkt koşuyorlar abi. W'cular. Şey yapmıyorlar yani. Acımıyorlar. Evet. İki jeneratörümüz kaldı. Bunları fişini çekmemiz gerekiyor arkadaşlar artık yavaş yavaş. Hmm. Şununla başlayabiliriz. Ne dersiniz? Merhaba. Hadi be. Aa, o da bitti. Sen ciddi misin? Hepsi bitti lan jenlerin. Hepsi bitti. Bunların hepsinin ifadesini almam lazım. Oraya, oraya atamam abi. Gidecek direkt gider oraya doğru. Aha, burada bitmiş bile. Bitmiş bile abi. Aha, bu da burada. Aga, save the best hiç işe yaramadı ha. Hiçbir işe yaramadı yani. Avantaj. Aha. Orada biri birini mi eleştiriyor? Vurdum galiba ama değil mi? Vurdum vurdum. Vurdum ama nereye vurduk? Nereye kaçıyor oğlum bunlar? Göremiyorum bu adamları. Bakar mısınız? Nerelere gidiyorlar? İyileştiriyorlar bir de kendilerini. O da orada kempliyor, bekliyor ha. Bunu şey alacak ya. Bunu alacak ya. Serseri.
Vurması lazımdı onun be. Abi çok kötü oldu ya. Gerçekten bu kadar acımayacaktık bunları, biliyor musunuz? Bu kadar acırsan böyle yamulturlar işte. O kaldı orada o jeneratör. Güzel. Bunu bir gönderebiliyor muyuz acaba? Bunu bir öldürelim. Yine Mori'yi göremiyoruz değil mi? Her zamanki gibi. Tellere sıkıştı bir şey. Abi şu düzeltin <laughs> güzel kardeşlerim artık şöyle şeyleri ya. Yani şu yani çeksin, kenara çeksin, animasyonu orada yapsın, bir şeyler yapsın yani. Bu nedir? Bir mori yapacağız. Onu da göremiyoruz ha. Hop bitti bile o da. İki kişi yaptı bunu değil mi? Bunu yakalayalım da şuna da yapalım bari bir tane mori. Tavana bakarak koşuyor ya. İnanılmaz. Bu da yakalandı. Dur bakalım, belki diğerini de yakalarız. O kaçacak mı? Açıyor kapıyı. Hmm. Nereye kayboldu lan bu? Aa. Adam sırra kadem bastı abi. Son anda gördüm yalnız şeyini ha. Arkasındaki saçakları son anda gördüm. Güzel. O da düştü. Hmm. Bakalım diğeri nerede? Diğerini de yakalarsak süper olacak. O diğeri kapıyı açtı ama. Nerede acaba? Aha burada. Serseri yürü. Güzel. Bu da yapıştı yere. Hmm. Diğeri kaldı değil mi sadece? İyileştir bakalım onu. Aa, yok yok yok. Gelin bakalım şimdi toplu kıyım. Toplu kıyım var gençler. Heh, şöyle açığa gelin oğlum, açığa gelin. Açıkta yapacağım orayı size. <laughs> Hepsi. <laughs> Sıra sıra gençler, sıra sıra. Sen de gel bakayım. O yalnız var ya, yıkamazsa kalkıp kaçabilir ha. Üçlü combo yaptık yemin ederim. Güzel. Mükemmeldi. Gel kardeşim. Gel sıraya. Aa bunu hiç, aa bunu asmamışız bile hiç. Ben bunu astık, iki kere astık sanıyorum ya. İkisi de aynı kıyafet kozmetiği giymiş ya. Yapma be.
Ah be kardeşim be. Niye sana yapamadık Mori'yi? Bunu daha asmamışız. İkisi de yeşil ya. Tüh. Kötü oldu. Kafamız karıştı. Neyse <laughs> bir şey olmaz. İkisini orada, bunu da yapsaydım şahane olacaktı gerçekten ya. Çok efsane olacaktı. Hepsini aynı yerde yapacaktık. Ama yine iyi çevirdik ha. Güzeldi. Gerçekten bu gözüm kulağım sende inanılmaz gidiyor. İnanılmaz bir avantaj arkadaşlar. Mükemmel gidiyor. Cellat'la. Neyse. En azından kimse kaçamadı. üç kişiye moru yaptık. Dördüncüsü de aynı kozmetiği giymeseydi çok güzel olacak. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Başka D B D videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.